Evet Murat Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Son dönemlerde özellikle partikül filtre konusunda yaptığınız çalışmalar müşterilerin memnuniyeti tarafından dile getiriliyor. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Ozan Bey, partikül filtre konusunda son 4 sene belli bayağı iyi bir yol aldık. Partikül filtreyi müşterimize bilgilendirmek istiyorum. Partikül filtre lambası yandığı anda aracında bize gelip burada test cihazlarından, Autel'le, Bosch'tan, Gutmann'dan bağlayıp diferans turkunu ölçüyoruz. AŞG height'ini ölçüyoruz. AŞG height'i yüksek, diferans turku yüksekse partikül filtreyi sökmemiz gerekiyor. Söktükten sonra partikül filtrenin videoskopla içine bakıyoruz. Yanık var mı, kırık var mı? Yanık yoksa, kırık da yoksa ya da asit dökülmediyse, partiküle zarar vermediyse makinemiz PTM4019'dan yıkıyoruz. %100 müşterimize garanti veriyoruz. Partikül filtrenin temiz olduğuna dair geri takıp bütün diferans ve verteleri, bütün adaptasyon verteleri siliyoruz. Aynı sıfır partikül filtre takmış gibi müşteriye arabayı teslim ediyoruz. Aynı anda da bizim burada söküp taktığımız partikül filtrene 20.000 kilometre garanti veriyoruz.
Evet Murat Bey, özellikle otomatik getribe konusunda da uzun yıllardır büyük tecrübeleriniz var. Müşterileriniz bununla ilgili nasıl bir geri dönüş sağlıyor sizlere?
Otomatik getribeyi aşağı yukarı tam 12 sene beri Spülung yapıyoruz. Burada bayağı bir tecrübeliyiz. İkinci makinemiz Motorex Dünko'yu aldık. Otomatik getribeyi müşteriler aşağı yukarı bir Wandler kuplunglarda 80 binden 100 bin arası değiştirmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü Fahrkomforu, Lebensdauer'ı Getriebe'nin arabanın uzatıyor. Buna çok dikkat etmeleri gerekiyor müşterilerin. Bazen servise geldiği anda tamirhane yerine ya da çevresinde, Ölvanın çevresinde yağ kaçağı var mı? Yağının bir probe alıp kalitesi ne kadar, aşınma var mı? Bunlara bakmalarını tavsiye ediyoruz. Biz kendimiz buradaki müşterimiz öyle yapıyoruz. Servislerde, büyük bakımlarda getribe, otomatik getribe aslında %100 bakıyoruz. Baktırmasını müşteriye tavsiye ederim.
DSG'lerde sıkıntımız oluyor. DSG'lerde 40 ile 60 bin arası değiştirmesini tavsiye ediyoruz. Bunu da tamir işleri de yapıyoruz tabii. Otomatik getribenin tamirini de yapıyoruz burada. DSG olsun, Vandla otomatik getribe olsun. Bu son sıra Avusturya gününden izleyiciler, taksiler, 9 vites taksiler geliyor. Onlara da bu önümüzdeki haftalar bir kampanya yapacağız. Bizim Marol Kia Garajesi bir aile şirketidir. Bizim burada yaptığımız işin hep arkasındayız. Kullandığımız hep birinci sınıf maldır. Gelip bize burada bir tamirhanede arabalarını getirebilip deneyebilirler.